Oyunun bazı itemleri baya kötü gözüküyor arkadaşlar. Bugün konumuz remodel nedir, nasıl yapılır, ee, skinler, kıyafetler, boyalar hepsi. Genel olarak bütün her şey. Şimdi aranızda çoğu zaten, yani bu videoyu izleyenlerin yaklaşık nereden baksanız bir yüzde sekseni, doksanı, belki yüzde yüzü biliyordur, bilmiyorum. Ama bilmeyen için anlatıyorum. Belki sizin de bilmedikleriniz vardır. Yani dinlemek istersiniz. Şimdi her karakterin görmüşsünüzdür illa kendine özgü bir tarzı var. Yani kendine özgü kıyafetleri, saçları vesaireleri var. Ee, şimdi arkadaşlar oyunda pek çok yerden skin elde edebiliyoruz veya bazı item setlerinin görünümleri hoşumuza gidiyor. Onları da remodel olarak kullanabiliyoruz.
Sana iyi fiyat veriyorum.
Remodel demek kıyafet, yani karakterin kullandığı kıyafeti e, değiştirmek demek. Yeniden modellemek demek. Şimdi benim mesela kullandığım item e, şey Hyperion item'ı normalde çıkarttığım zaman bu da böyle kırmızı bir tunikle oluyor. Yani şey böyle hani Hyperion set. Ama bunu taktığım zaman gördüğünüz gibi bir kostüme geçiyor.
Shugo her zaman
İşte bu kostüm olaylarını broker üzerinden şurada e, kıyafet diyerek buradan beğendiğiniz kıyafeti alabiliyorsunuz. Bunu test etmek için C T R L sol klik basarak şöyle üzerinizde nasıl duracağına bakabilirsiniz. Sadece bunlar değil. Burada mesela aksesuar kısmından başörtü kısmına gelip kafalık da kendinize alabilirsiniz. Mesela gözlük vesaire bazı karakterlerde görüyorsunuz ya, veya saç. Ama bu tarz olan saçlar, yani ticket şeklinde olmayan, parşömen şeklinde olmayan saçlar e, bir kafalık gibi çalışır arkadaşlar. Yani bunu söktüğünüz zaman bakın gider mesela o saç. Bunu taktığınız zaman gelir o saç. Yani bir kafalık gibi çalışır. Bir iteme takılabilir. Bir iteme remodel edilebilir. E, siteden alınan saç görünümlü, mesela benim saç görünümüm gibi ne yaparsanız yapın gitmiyor üzerinden. Ta ki o saç görünümünü bozabilecek bir kafalık takarsam gidiyor. Şimdi burada şöyle bir N P C var. Bu N P C arkadaşlar açınca fix bu arada, böyle bir takılma oluyor. Bu N P C arkadaşlar oyunun sitesindeki tüm görünüm, e, görünüm setleri, işte bunların hepsini burada test edebileceğiniz bir N P C. Oyunun sitesinden satın alabileceğiniz bütün skinler burada mevcut arkadaşlar. Hepsi. Kanatlar da remodel edilebiliyor. Yani bakın kanatları gösteriyorum şu an. Kalkan, işte aklınıza ne geliyorsa yani böyle direkt set olarak satın alınabilenler var. Ee, sonra bizim de kullandığımız gibi böyle kostüm olarak satın alınabilenler var. Yani arasındaki fark ne? Bu setin mesela sadece zırhını takarsan diğerleri değişmez. Bütün parçalarını takman gerekiyor. Ama bu gördüğün kumaş dediği skinlerde direkt olarak tüm set değişiyor. Tek bir şeyle, tek bir yansıtmayla. Şimdi bunu da anlattığımıza göre gelelim nasıl yapıldığı kısmına.
Nasıl yapıldığı kısmı size Godstone ve e, Arm Füzyon'da anlattığım kısma geliyorsunuz. Bu kısımda arkadaşlar burada bir tane dönüştürme ustası var.
Sana en iyi hizmeti sunuyorum.
Buraya üste kendi iteminizi, alta da e, bu yani görünümünü kullanmak istediğiniz itemi veya kostümü koyup tamam demeniz yeterli. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kaldırmak için, görünümü kaldırmak için de bu N P C'den bir tane görünüm değiştirici satın alıyorsunuz.
Sana en iyi hizmeti sunuyorum.
Sonra buraya e, skinli olan kıyafetinizi koyup görünüm değiştiriciye basıp tamam diyorsunuz ve gö- e, zırhınız eski haline geliyor. Kostümü silmiş oluyor. Boyalar için de oyunun kendi bedava boyaları var. Bakın burada ilahi kıyafet dediği oyunun ya bedava değil de kinahla alınabilen ve çok ucuz olan boya ve kıyafetler var arkadaşlar. Şimdi bu boya ve kıyafetler e, burada şeyde de broker'da da satıyorlar. Aman diyeyim almayın broker'dan. Pahalıya satıyorlar bazı uyanıklar. E, buradaki boyalar, buradaki boyaları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Görünüm kıyafetlerinizin üzerine atabilirsiniz veya itemlerinizi boyayabiliyorsunuz. İtemlerinizi boyayabilirsiniz. E, aynı zamanda bu boyamayı beğenmezseniz eğer bu boyayı kaldırabilirsiniz. Broker'da aynı şekilde boya da satılıyor. Yani broker'a sadece boya yazmanız yeterli. Bir tane boya demeti kutusu alıp, çok ucuz onlar, üç yüz K falan, alıp açtığınız zaman içinden size random boya atıyor. Bazı boyalar çok pahalı olabiliyor. Mesela simsiyah, ticareti olan simsiyah çok pahalı. En son dokuz milyon kinahlardan gidiyordu arkadaşlar. Yani ben işin ticari kısmını anlatmıyorum da, hani işin eğer şey kısmını anlatacaksam kozmetik bu şekilde. Bakın arkadaşlar burada renkler var. Bu en sonda renkleşsizme, renkleşsizdir. Ah, anladınız işte ya. Yazanı anladınız yani. Bunu attığınız zaman direkt otomatik olarak üstündeki boyayı kaldırıyor. Ee, mesela maviye boyadın ya. Hani boya, beğenmedin. Mavinin üzerine bunu atarsan direkt maviyi kaldırıyor. Eski rengine geri geliyor. Bunlar bedava boyalar. Yani bedava dediğim kolay elde edilen boyalar. Şimdi burada bir de kıyafetler var. Bunlar yani biliyorsunuzdur da hani bilmeyen için anlatacak olursam bunlar da şurada e, broker'da çoğunu satıyorlar bunların bayağı paraya hem de. Bunlar, bunlar arkadaşlar şu paralara satılıyor. E, bu kıyafetler hani ilginizi çekiyorsa artık bilmem çekiyor mu. Yani bu şekilde böyle itemler yani şeyler satıyorlar burada da. Satılıyor yani. E, ne denir buna? Skin. Evet, görünüm. Bir de e, arena üzerinden skin alabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Ya oyundaki her şeyi skin olarak kullanabilirsiniz aslında. Abis kıyafetler bile skin olarak kullanılabiliyor.
Şimdi burada Marchutan Konsil'miş buradaki ismi. Buna ışınlanıyoruz. Türkçeleri ne kadar garip ya. Türkçe hali. Işınlandıktan sonra arkadaşlar ateş testi madalyasıyla skin almayı göstereceğim size. Yani bu da hani broker'dakine ben para vermek istemiyorum veya işte pahalı geldi bana falan diyorsanız buradan da bu şekilde kıyafet alabiliyorsunuz. Bunları boyayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bende bir videoda vardı, hatırlıyorum. Bir video, videoda kullandım mı kullanmadım mı hatırlamıyorum da. Şunun beyazı boyayı bayağı bir kullandığımı hatırlıyorum. Şunun beyazı çok güzel gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Hani bulunmaz bir nimet gibi bir şey. Şunun üzerine beyaz boya atıp on numara bir skin, böyle özgün bir skin olarak kullanabilirsiniz yani. Benden <laughs> size bir tavsiye ee, diyeyim. Şimdi işin bir de en büyük tarafına geçeceğiz. Bir de en pahalı kısmına. Ee, oyunun sitesinden aldığınız kıyafetler evet pahalı. Ama oyun içinde de çok değerli ve pahalı skinler var. Ya bu skin mantığı biraz şey yani nasıl diyeyim, sizin fantezinize kalmış bir olay. Nasıl fanteziye? Mesela bir zindana girdiniz. Zindandaki item hoşunuza gitti anasını satayım. Ben kullanıyorum mesela öyle bak. Şimdi zindana gittim. Zindandaki hoşuma gitti. Mesela e, Tiamat Koruma Birliği'nin zırhı var üzerimde şu an. Hani neye? Amansız güç dövüşüne yansıttım, kullanıyorum. Çok da güzel görünüyor. on numarada bir set. Yani bence. Bence hatta e, bu B M'nin görünümünü kaldırıp bunu ekleseler çok daha güzel olur anasını satayım. B M bok gibi görünüyor. P V E itemim de bu. Ha bu arada bunu şey için de kullanabilirsiniz. Mesela makroyu karıştırıyorsanız benim gibi mesela P V, P V E için bir ayrı bir kostüm, P V E, P V P için ayrı bir kostüm yaparsanız en azından hangi sette olduğunuzu karıştırmazsınız. Öyle söyleyeyim. Ya bu çok gerekli bir bilgi bilmiyorum da işte. Bu da B M'nin görünümü. Yani kendine göre iyi ama Tiamat Koruma Birliği favorim. Şimdi Kuzey Katalam'a gidiyoruz bunun için. Arkadaşlar bu N P C ya şu bu arada map ilk açıldığı zaman şöyle bir donma kasma oluyor. Yapacak bir şey yok. O bilgisayarla ilgilidir, onu bilin yeterli. Yani o normal, ben video çekmiyorken de oluyor yani. Fix hep oluyor. Şimdi e, burada şu, şu tarz bir obje distribütörü var. Bundan arkadaşlar gördüğünüz bu kanat skinlerini alabiliyorsunuz. Bir yığın var ama pahalı. Hani iki bin tane dövüş madalyası istiyor. Alınır mı? Alınır gerçi. Çok pahalı değil de. Hani burada motion kartlar var on beş günlük. Hani şu bak kalp yapıyor ya. Veya benim hani karakter şöyle bak. Şöyle yapıyor yani. Dövüş hareketleri. Onun on beş günlüğü. Yani buradaki farklı ama. Cutie Dance. Bu da amatör boxer. Farklı olaylar bunlar arkadaşlar. Bu, biz bu kullanılanlar değil yani. Bu ikisi değil, onu söyleyeyim sadece. Bir de skill kart diye olaylar var burada. Bu skill kartlar nedir? Bunlar çok işte yeni başlayan adamı zorlayacak işler. Ben yeni başlayan için anlatmıyorum da aklınızda bulunsun. Skill kartlar arkadaşlar şu oluyor.
Mesela burada büyük ihtimalle benim için de vardır. Sihirbaz, sihirbaz, kantor, kantor, Glad, avcı, avcı, hmm, suikastçı, oho gittikçe gidiyor. Suikastçı, belki benim kullanabildiğimin, ha. Mesela arkadaşlar bunun ne olduğundan bahsediyor. Rhapsody, unutulmuş Hokkabaz'ın dansı. Skill'in görünümünü değiştiriyor. Olan şey bu. Öyle söyleyeyim. En basit tabiriyle. Bak bir tane daha var burada. Superior Chord diye. Adds Baby with. Ee, ha. Mesela şimdi şu benim nota düşürme skill'i var ya, onu şişman bir bebekle değiştiriyor. Nota yerine obez bir bebek düşüyor abi kafasına. Yani skill'in komple görünümünü değiştiriyor. Olan şey bu. Bu da kozmetiğe girdiği için anlatıyorum. Buradan e, skill'lerinizi de bu şekilde kendi klasınıza göre. Benim mesela hani bir obez bebek yapıyor bilmem ne. Her e, klasın farklı bir olayı var mesela, öyle söyleyeyim. Burada da mesela farklı bir olay var ama ne olduğunu hiç bilmiyorum. Neyse, skin kısmında da direkt olarak arkadaşlar burada skin satıyor, satılıyor ve bunlar dövüş madalyasıyla. Ama biraz tuzlu. Yani harbi tuzlu hem de. <laughs> Ama güzel, çok güzel skinler de var tabi, bir şey diyemeyeceğim. Yani tuzlu ama yani hak edenleri de var arasından. Bak gittikçe işin rengi değişiyor. Bu Seranyum falan istemeye başlıyor. Baksana oğlum, uy şuna bak. Mesela. Mesela ne istiyor? Bu Abis puanları kolay da Seranyumlar bayağı istiyor arkadaşlar. Yani neredeyse bir item set diziyormuşsun gibi bayağı Seranyum istiyor ama çok güzel görünüyor. Buradaki itemler var ya, adama kafayı sırtırır. O yüzden çok fazla özenmemeye çalışıyorum buraya. Yani beş yüz beş yüz istiyor baksana oğlum, insan işi değil. Kimde var ki o kadar böyle boşa harcayacak? Vardır illa birilerinde de bizde olmadığı kesin yani. Sonra oğlum şunlara. Oğlum İnsanın Allah dibi düşüyor baktıkça yani. Çok bambaşka şeyler var arkadaşlar. Çok başka şeyler var. Mesela şunun Etertey'ine bir bakalım. Hmm. Çok manyak şeyler var ya. Bak sana. Allah çok iyi dalgalar var. Diyorum ya, baktıkça adamın dibi düşüyor yani. Buna çok bakmamak lazım. Baksana Ultimate bilmem ne Warp mesela. Harp. Bakalım devam. Ya dil sürçebiliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok sıcak hava ya. Vallahi var ya anlatırken yani böyle çatlıyorum. Bakayım. Oy bu da çok iyi ya. Ama bu baktıkça böyle bu bitmez yani. Ben size öyle söyleyeyim. Biz burada böyle bunların hepsini tek tek test edelim ayağına bakarken <laughs> yemin ediyorum bitmez bu iş. Hepsi çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Hepsi hepsi kendi kendi şeyine göre muazzam skinler. Onun garantisini edebilirim ama biraz tuzlu yani, yalan yok. Bir de title dediğimiz dalga var. Title nedir? Hani ben size demiştim ya birkaç video önce. Burada hızlı ayaklıyı alın diye. Heh, işte title da bu. Size özellik veren bir ünvan. Öyle. on beş günlük.
Bu kadar. Yani diyebileceğim çok da fazla bir şey yok bunlar hakkında. En pahalıları bunlar, sadece onu diyebilirim. Yapma zorluğu açısından da en zorlu, en zor olanları bunlar. Ee, diğerleri bir şekilde alınabilir. Yani kinahla işte kostümdür, e, e-coin satandan al, kostüm alabilirsiniz. Size gönderir eder, ne bileyim işte şu gördüğünüz şu ışıklı dalgalar falan var ya, bunlar da alınabiliyor. Bunların da hepsi oyun sitesinde var. Bu gördüğünüz saçlar, şu eliyle yaptığı şu kalp çıkartıyor ya, bu hareketler, işte benim şu hareket, bu patent, bunların hepsi alınabiliyor arkadaşlar. Bunlar hepsi oyunun sitesinde de var. E, diğer oyuncularla ticaret yaparak da amma kalabalıkmış lan, ben de diyorum niye dondu girerken böyle bir takıldı. Bundan takılmışmış meğersem. Uh, şuraya bak. Soruyorsunuz yani bana videolarda kalabalık mı kalabalık mı diye. Videoları izlemiyorsunuz ki sonuna kadar. İzleseniz göreceğiniz zaten. Şimdi buradan da bahsettiğim gibi size alabiliyorsunuz. Çok pahalı olanlar var. Ciddi anlamda pahalı olanlar var. Benim de giydiğim çok pahalı bir kostüm. Ben yüz elliye mi yüz seksene mi ne aldıydım? Ha bak burada satılıyor. yüz seksen satıyorlar şu an benim kostümü. Benim istediğim bir tane Tiger'lı bir kostüm vardı. O yok. Neyse, anladınız siz muhabbeti arkadaşlar. Valla es geçtiğim, anlatmadığım bir kısım var mıdır bilemeyeceğim. Varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ee, benim bildiklerim bunlar. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz. Çok farklı yerlerden, çok farklı şekillerde e, elde edilebilen skinler olduğunu biliyorum. Ee, ama onlara dediğim gibi çok kafa yormuyorum. Mesela şurada bak çok garip bir şey var. Aksesuarlar kısmında buradan başörtü diyelim. Baksana çok mesela abidik gubidik garip grup şeyler var yani. Bazıları da çok güzel. Mesela bak bu bir saç görünümü. on numara görünmüyor mu? on numara görünüyor da işte hani main bir iteme atılması lazım. Hiç değişmeyecek o itemin. Değiştirmeyeceksin o itemi. Sürekli kullanacağım bir iteme atman lazım onu. Oyunun final itemine falan yani. Uf, bu da çok iyi mesela. Bunun seti falan var ya, harbi muazzamdır. Devamında da mesela işte gözlüktü, carttı, curttu. Şu garip gelen dediğim de şurada bir boynuz vardı. Mesela bu bayağı bildiğiniz düşebilen bir şey zannedersem. Bilmiyorum artık o kadarını da şeyler falan düşebiliyordu sanki ya. Bu ateş hayaletinin kaskı, işte ne bileyim hava hayaletinin kaskı falan vardı. Onlar sanki düşebiliyor diye hatırlıyordum da emin de değilim biliyor musunuz? Bakalım bulabilecek miyiz ondan? Vay, bulamayacağız gibi ya. Gözlük mözlük var. Arkon, saç filtresi filtresi falan. Yok galiba bulamayacağız ya. Millet kullanıyor da şimdi kullananından da nereden denk geleceğim göstereceğim ben size. Ateş hayaletinin kafasını takıyorsunuz bildiğin yani. Güzel görünüyor mu? Çok güzel görünüyor. Yok, Enikon'u harbiden bulunmuyor.
Ateş. Bu neymiş? Parçalanmış avis. Çarçurt. Yok ya, hayır. Allah bulamayacağız galiba. O yüzden sallıyorum. Bakayım şurada kullanan biri var mı? O da oluyordu genelde birkaç kişide. Denk, denk gelme meselesi işte. Denk gelmek lazım. Şu karakterin yanından çıkan bu ejderler bilmem neler. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlarım. Ee, o eline taktığı skinle ilgili bir dalga. Bütün her şey dediğim gibi bu gördüğünüz bütün hepsi bunların elde edilebiliyor. Mesela şu tuttuğu şemsiye de elde edilebiliyor. Bu saç da aynı şekilde. Şemsiye olayı bir motion card arkadaşlar. Diğeri de saç. Kalıcı bir saç. Şey saçı. Ee, böyle parşömen şeklinde basıyorsunuz falan. Yani bunları da bilmeyenlerin bilmesi için anlatıyorum yani. Başka bir şey değil. Ha mesela bak şu boynuz. Boynuz da aslında az önce göstereceğim, göstereceklerimin arasındaydı size yani. Bakayım o ateş ateş hayaleti de hava hayaleti de onların kafasını göremedim, bulamadım ama önemli değil ya. Siz benim anlatmak istediğimi anladınız sonuç olarak. Yani bu gördüğünüz her şey yapılabiliyor arkadaşlar. Mesela bak bu adamın title'ı, şey title'ı diyorum, motion kartı Ninja. Ee, üstündeki de bir skin. Benim de benim motion kartım inline skate miydi neydi? Öyle bir şey olması lazım. Bakayım motion hareket. Aynen inline skating işte bu e, paten. Fakat e, mesela normal durduğumda paten ayaklarımda görünmemesinin nedeni de dövüş sanatı. O dinlenirken de mesela patenin dinlenmesini yapmıyor, dövüş sanatını yapıyor. Şöyle göstereyim. Evet, olay bu. Yani iki tanesini de böyle arasında benim gibi karıştırıp kullanabilirsiniz. Ha, gerekli mi? Değil. O başka dalga da göze hitap ettiği için kullanıyorum ben yani. Öyle diyebilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yararlı bulmuşsunuzdur. Videolar hoşunuza gidiyorsa videoları beğenip kanala abone olabilir. Ve aynı zamanda yorumlar kısmında bana yorumları, yorumlarınızı belirtebilirsiniz diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.